Koruyucu aile e, olmak için belli şartlar var mıdır Neşe Hanım? Biraz bunlara değinelim. E, kimler koruyucu aile olabilir? E, kısaca koruyucu aile nasıl olunur? Evet, e, öncelikle Türkiye e, hudutları içerisinde yaşamak, e, 25-65 yaş aralığında evli ya da bekar, çocuklu ya da çocuksuz, en az ilk öğretim mezunu, ve düzenli bir gelire sahip olan herkes koruyucu aile olabilir. Tabii ki bunun yanı sıra işte bir çocuğu sevecek, biraz önce hocamın da dediği gibi onun sorunlarıyla ilgilenecek, duygusal durumunda destekleyecek. Yani kısacası böyle sevgi dolu bir aile ortamı sağlayacak her kişi bekar ya da evli kişi koruyucu aile olabiliyor. Hatta e, ee, bekar annelerin yanı sıra artık bekar babalarımız da var korucu aile olan. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Türkiye çapında şu anda 8617 çocuk 7101 ailenin yanında büyüyor. Bazı ailelerimiz birden daha fazla çocuğu bazen kardeşleri alabiliyorlar. İstanbul'da ise büyük metropolümüz İstanbul'da ise 903 çocuk 833 ailenin yanında şu anda koruyucu aile bakımı altında büyümekte. Ama tabi bunun yanı sıra hali hazırda İstanbul'da 833 çocuğun yanı sıra pardon 903 çocuğun yanı sıra 2000'e yakın toplamda çocuk var yani hemen hemen yarısı sadece koruyucu ailenin yanında büyüme şansına erişebiliyor. Özellikle şu anda büyümüş belli yaşa gelmiş çocukların büyük bir çoğunluğu kurum bakımı altında sevgi evlerinde veya işte e, çocuk evleri dediğimiz mahalle arasında dağılmış e, bakım evlerinde büyümeye devam ediyorlar.